Telefonu sana vereyim mi? Cebin var mı? Mutlaka. Tamam, tekrar. Kaydet mi? Kafalarına bir şey düşmeleri.
Güneş tam yüzüne vuruyor.
Aynen.
Süper. Çiçeğini aşağı indir. İndir, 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 indir. Tamamdır.
Hafta sonunu böyle güzel bir havada kaçırmayı hiç istemezdim. Güzelcehisar'a geldiğimiz için de böyle berrak denizi ve dünyanın sadece dört tarafında olan lav sütunları olan bir yeri görmeyi çok sevdim. Burası insana huzur veriyor. Hafta sonu burada geçirmek herkes için bence çok güzel bir şey olur. Kardeşimin de doğum günü kutladık. Çok güzel oldu. Yani huzur bulmak istiyorsanız bence burası çok uygun bir seçenek. Gezip fotoğraf çekebileceğiniz çok güzel alanları da var. O yüzden hani tarihi bir yeri, doğal bir yeri görmek de çok güzel hissettirir insana. Sonuçta sadece dünyanın dört yerinde olan lav sütunları burada var. Güzel, gururlu hissettiriyor bir Bartın olarak da tabii ki.
Burası değil Bartın'ın, Türkiye'nin en seçkin yerlerinden birisi. Dünyadaki dört noktadan birisi. Çünkü bu karşıda gördüğümüz lav sütunları 80 milyon yıl yaşında. Yani bu cümleyi kurmak, bunu söylemek bile insana heyecan veriyor. Zaman zaman gelip hem nostalji yapıyoruz, hem denizin, güneşin, doğanın tadını çıkartıyoruz. Kendimizi iyi hissediyoruz. Günün yorgunluğunu, haftanın yorgunluğunu atıyoruz. Pandemi döneminde epey gelemedik ama malum nedenlerden dolayı.
Kabuğunu da bana mı soruyorsun?
Sanki az ağırmışım gibi. Ben az ağırım. Ne seni ağırmış? Kız bana ver. Ayakkabıları Ne doğrusu onu mu görürler evet.